Yes tavarişi cümleten selamun aleyküm benim rahmet olası psikopat bir o kadar da tankçı yoldaşlarım. Nasılsınız? Umarım sağlık ve saatleriniz yerinde, keyifleriniz tıkırında, işiniz gücünüz de rayındadır, tıngır mıngır yolundadır yoldaşlarım. World of Tanks'a Babil projesi geldi. Beleş premium tank veren Babil projesi. Gördüğünüz gibi yoldaşlar, maşina bu. Makinenin en önemli özelliği 13 derece namlusu eğiliyor. Bu şekil. Şöyle aynı. Böyle yaptığımızda paletleri görürlerse bu taraftan overmatch veya overmatch'e bile gerek yok. Zort diye herhangi bir mermi bu zırh kalınlığını delebilir. Ama gövde sektirmeye müsait. Taret yanakları bayağı dik ama 234'lere çıkıyor. Top kalkanı da bazı noktalar 220. Bir de küçücük bir şekilde kupola gözüküyor. Oraya da tutturursa zaten yapacak bir şey yok. Makine böyle. Stabilizasyon konusunda 13-13-08 fena değil. 330 alfa 105 kalibre, 105 milimetre çapında 220 deliyor mermisi ve bütün mermileri büyük ihtimalle aynen öyle AP ve Gold'u da fazla bir şey sunmuyor. 220 del işte 8 tier'de orta bir değer zaten. Aynen. Tank bu. Özgül güç 17-10. Güzel. 40'a bu beygir gücüyle çabuk ulaşır. O hızda da seyreder. Bu turboyla 45'e kadar çıkartılabilir. Yani mesela şöyle turboyu taktığınızda standart bir turboyla hareket kabiliyeti gözünde çalışan 45, mühendiste de 46'ya hız limiti çıkar. Tank fena değil. Yani çok muazzam bir şey sunmuyor ama fena da değil yoldaşlar. Kabusta maç bulmuyor şu an. 30'da bulmazsa dönerim. Heh, tamam. Çifte çifte bir tane eşek arısı var. Tamam, bir tane güzel. Bir tane olması iyidir. 3 çifte bir lejyon. Bir eşek.
We're going deeper and deeper, guys. No one wants us here. But this is where the monstrous new Echo tanks are coming from. We need to destroy them all to safeguard humanity from the Miriam threat. We're one step closer to victory. Let's get it done!
The Immortal is here.
Tam kafa atacaktım.
Stay away from it for your own safety.
Aldılar. Ananı arıyorum. Gizli. Gizli gizli. Kimse görmeden. Bir daha kapat.
Yeah, I know, I know. Hedgehogs. We need the same amount of matter again to open the path. 4 of us left.
Ya direkt buraya girelim, bitirelim işi ya. Ama aslında 3 dakika da var. Mekanları temizlesek de güzel olur da ölümsüz arkamızdayken nasıl yapacağız o işi bilmiyorum. Ay ay. Aga ben nasıl spot yiyorum?
The phase mission is complete. The collector is ready.
Öldük anasını satayım. Maymunlar, ah maymunlar be. Öldürttünüz beni be. Gireydik şeye Magnus'a ne olurdu?
Don't panic, soldier. Wait for vehicle recovery.
Keşke ben oraya gitseydim anasını satayım. Adamlar şeyde. Puan topluyorum. Oğlum puan toplarken puan da kaybediyoruz ama. Sıkıntı orada yani. Neyse. Birinci fazı tamamlasınlar da kanka girsenize. Ha giremiyorsun tabii, adamlar açılacak doğru ya. İnşallah alırlar. İyi, içerideki adamları temizlemeye gerek yokmuş. Bak altın bilgi. Tamam.
Our target is close. Stay alert and keep an eye on the Immortal detector.
Güzel. Önceden de öyle miydi bilmiyorum ama. O yüzden ayırdılar demek ki. Magnus'un dibindeki düşmanları beyaz hani gösteriyor.
Alpha Hedgehog incoming! Don't let it get to you!
The Immortal. It's been wandering here for years. Don't waste your ammo on it.
Şuna gidek şuna. Gelin baba gelin. Şöyle döndük mü bitti işte. Ananı arıyorum. Aga bu.
The collector is half full. Push on!
Öldük. Ha, ölmedik, iyi şükür.
We've lost one of ours. There are four of you now.
Eyvallah basandan. Ah be. Turbo gitti. Mükemmel. Bir daha da mermi bekletirsem kafama sıçayım.
That's enough. The phase is complete. Let's move to the collector.
Kanka hadi. Hadi kanka. Hadi kanka ama bu yana gideceğiz. Ben yanlış yöne dönüyorum. Allah. Yürü oğlum yürü. Tareti arkaya çevirelim de.
The hunters are approaching. Spread out. Don't let them hit several tanks at once. There are three of us now. Not to worry.
Hı.
Doldu.
A familiar tune. The source of the anomaly is very close. One more push, guys. Collect Miriam.
Bu müptezel o tarafta, tamam.
The immortal again. Don't engage. Focus on your mission.
Aynen öyle, oraya gitmemiz lazım. Öyle öyle. Sonra buraya gitmemiz lazım. Sonra da şuraya gitmemiz lazım. O şekilde.
Hedgehogs incoming. Get ready.
Yani mantıklı gibi. Oo çifteler. Aslanlarım benim be. Aslan bunlar, aslan. Kafa göz. Topladık herhalde hepsini. Kirpı. Kollayamadık herifi. Of, çok kötü attım be moruk. Ananı arıyorum. Atma da atma. Başka birine bak. Yüklen. Yüklen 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 yüklen.
Hedgehogs approaching.
Yuhu. Ananı arıyorum. Hadi be. Yoldaşlar bu arada bol bol farklı hedeflere atmak lazım ki mesela takım olarak oynuyorsunuz ya.
We've got half the required matter. Keep going.
O çok güzel olur. Hepiniz Mirium toplayabilirsiniz öyle. Şöyle böyle. 3-5. O güzel oluyor. Ama tam bilmiyorum yani bir adamı tek kişi patlattığı zaman mı daha çok Mirium veriyor, onu takip etmek lazım. Yoksa şey mi? Birkaç kişi vurdu her türlü aynı mı veriyor? O mühim.
Tamam, okey okey. Eyvah, kıçımda. Oğlum adam bir atacak. Aman aman aman.
Well done, guys. The path is open. Allied vehicle destroyed.
Girin baba, girin girin.
4 left.
Hadi. Girsenize kanka, açılıyor lan. Alan açılıyor girince, hadi. Ananı arıyorum ha. <laughs> Oh tamam.
Guys, two bosses approaching.
Çok iyi.
Our old acquaintances.
Ben bu EU5'i sevdim.
We've already beaten them separately. And now they're gonna dance a paso doble. Be twice as careful and don't let them out of your sight. And fire at the weak spots in their armor.
Eyvah eyvah eyvah, bu nasıl bir şey böyle? Çiftten çift. Ananı arıyorum. Buran zayıf mı?
There's no point shooting at the boss now.
Yok değil.
Destroy its minions.
Ananı ya. Çıkamadık. Heh.
Yeah, I know, I know.
Kanka şunu yapma be.
No point. The boss is invulnerable. Destroy those supporting its shield first.
Sağlık olsun.
Don't waste your shells on the boss.
En azından kabusa çıktık random takımla.
It's invulnerable while its minions are alive. We've lost an ally.
Yallah yallah yallah, ne vurursan iyi kârdır.
3 vehicles left.
Aga bu bayır domuzu gibi geliyor.
There's no point shooting at the boss now. Destroy its minions. Only 2 of you are left. Save your vehicles.
Mal olduk ya. Kanka öldürsen hani. Tamam, sıkıntı yok. <laughs>
Don't leave battle. We've not finished here yet.
İyi, güzel güzel. Tamam. Şimdi çiçek gibi oldu. Bütün şeyler bitti sayılır. Bir tek hani belki yoldaşlarla takım atarsak kabusta da bitirmeye çalışırız öyle. Dostlar alışverişte görsün ayağına.
We'll have more luck next time. Keep your chins up, boys.
Tamamdır. Şimdi ödül yoluna hemen bakalım. Hesap kitap yapacağız yoldaşlarım. Şimdi bakalım bize ne kadar anahtar gerekliymiş. 15.
15. 15 artı 20 artı 30 artı 30 artı 30 artı 30. Hasar verme görevi direkt 40 yazıyorum. Yüksek zorlukta oynanır yapılır bu. Artı 40. 4 fazını yüksek zorlukta tamamlayın. Yaptık demek ki 40. Yükseği yaptık doğru. Kabusla karıştırdım pardon. Artı 50. Artı 2 fazı artı 50. Avcılara hasar 50. Direkt 50'den hesaplıyoruz. Artı 3 fazını kabus zorlukta tamamlayın. 60 tamam. Bu da kayıplara hasar 60. 4 fazını kabus zorlukta tamamlayın. Biz bunu tamamlayamadık değil mi? Evet. Bu ne? Bu da tankı veriyor zaten. Tamam. Buna da 150 diyoruz. Hani yaptık. Kabus 3'e kadar yaptık. 4 olursa olur, olmazsa olmaz. 150'nin yanına şöyle bir yatay S koyayım. Hani olur olmaz aya. Şimdi hesaplayalım. 15. 15'i sal. Onu en son ekleyeceğiz. 20, 50, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 220, 270, 320, 370, 430, aynen 430, 490, 430, 490, 590, 640, 655. Aynen. 655 anahtara ihtiyacımız var. 655 anahtar. Yani yoldaşlar buradan şu çıkıyor. Kabusta 4. faza kadar gelip boss'u kesemediğimiz zaman 655 artı bunlar kaçtı? 5-10 bir şeydi bunlar. 670 galiba, 15 puan harcadık galiba. 670 anahtarınız oldu mu tankı alıyorsunuz. Olay bu. Biz bugün ne kadar kastık? 5 buna, 10 buna. Bunu açmadık. 10. 15. 35. 36. Tamam. Hemen hesaplayalım. 655 bölü 36 eşittir 18. Evet, biraz daha oynamamız lazım. 36 değil. Aynen. Bir 40-50 yaptık mı olay biter. Günde 40-50 anahtar kastınız mı etkinlik bitene kadar yavaş yavaş yapabilirsiniz. Bir anda da abanabilirsiniz ama yani